beş yüz metre. Allah inanamıyorum. Aşağıya bakamam.
Hani
Senin telefonu düşüreceğim, elim titredi, düşürüyordum az kalsın.
Benim nefes gidiyor.
Canlı yayın.
Canlı mıydı ya? Canlı yayın. Hocam canlı yayın açtım.
Canlı yayın mı?
Canlı yayın hocam.
Nereye bakayım? Neresi neresi? Bana biriniz rehberlik yapın.
Şu ıslanmış olarak gördüğümüz tarlalar pirinç tarlası olmakla birlikte.
Ankara ne
Ankara.
Aha. Oğlum bayağı yüksek çıktık lan.
Hocam Şişecam'ın kulesini gördüm. Bakın.
Acısına.
Evet, şu gördüğümüz köy Yassıhöyük, Gardiyon.
Şişecam'ın kulesi orada.
Şu gördüğümüz köy Kızlar Kral Ormanı.
Gordiyon.
İleride gördüğümüz köy Yeni Köseler mi lan? Eski Köseler öyle bir şey. Yo, Sazlarlı orası. Orası Sazlar, şurası da Yeni Köseler ya da Eski Köseler. Evet, şurası arkadaşlar gördüğünüz Sakarya. Gördüğünüz gibi eskiden Sakarya şuradan akıyordu.
Görüyorsunuz.
Parmağımla gösterdiğim yerden.
Menderes çizerek gidiyor.
Şimdi menderes çizerek ilerliyor, evet. Evet. Bu da bizim balonumuz.
Ben öldüm galiba.
Kim arama yapıyor? Birini arıyor hocam.
Kim kimi arıyor?
Evet, Polatlı'nın
Yüksekte miyiz biz? Şaka. Saçım yandı.
ara gazını çektik.
Erkan Polat nerede?
Arkada kaldı hocam.
Oo süpermiş ya. İyi ki binmişim.
Ya arkadaş diyorsun ha. Nuri hocam bak.
Biz şuradan kalktık. Şöyle parmağımı uzatayım. Şurada adamlar var bakın.
Adamlar.
Şuradan kalktık. Şurası Kral Midas'ın mezarı.
Hocam şurası. Ne mezarı?
<clears throat> Kral Midas.
Hocam şurası işte
Şurası yastığı. Burada gördüğümüz kabarcıkların hepsi tümülüs. Polat'ta üç bin yıllık, beş bin yıllık tarihiyle adlandırılıyor. Evet, Sakarya'nın eski geçtiği Menderes'i görüyorsunuz daha net. Kızlar bakın, Sakarya'nın geçtiği eski Menderes'i görüyorsunuz net.
Evet hocam.
Daha önce buradan geçiyordu. Ama tabii tab tabii olaylardan dolayı bakın öbür taraftan geçiyor.
Sesimiz yankılanıyor.
Gördünüz mü bakın Sakarya diğer taraftan geçiyor şu anda.
Gördük hocam. Daha çıkıyor mu hocam yukarıya?
Evet tamam, şimdilik bu kadar. Kapatıyoruz. Nasıl bitiriyoruz? Bitir.
Hocam bakın.
Gordion'u bir daha çekeyim.
Kanka ben şimdi